Hadi Tarçın, topu getir. Vıf vıf. Vıf vıf vıf. <laughs> Aferin sana. Aa, aa, yağmur başlıyor. Olsun, biz oynamaya devam edeceğiz. Yakala Tarçın. <laughs> Aa, burada su birikintileri var. <laughs>
Aa, e, merhaba Chelsea. Yağmurda dışarıda ne yapıyorsun?
Aa, e, merhaba Nicole. E, köpeğimle oynuyorum.
Ee, peki nerede köpeğin? Aa, ağacın altına saklanmış. Anlaşılan ıslanmak istemiyor. Aa Chelsea, çok ıslanmışsın. Ayrıca her yerin çamur olmuş. Keşke yağmurluk giyseydin ve çizme.
Yağmurluk mu? Çizme mi? E, benim yok ki.
Aa öyle mi? Aa benim bir fikrim var. Hadi benimle gel. Tarçın, hadi sen de gel. Chelsea, hadi banyo yap. Ben de orada kirli giysilerini yıkayayım. Tarçın, bu küvet de senin için. Şimdi bunları makineye atacağım. Umarım bu lekeler çıkar.
Nicole, bitti.
Ah, harika.
<laughs> Vıf vıf.
Chelsea, şimdi bunları giyebilirsin.
İşte giyindim. Peki ben şimdi dışarıda oynayamayacak mıyım?
<laughs> Chelsea, sana bunları giydirirsek dışarıda oynayabilirsin. Çünkü yağmurda ıslanmayacaksın.
Aa, yağmurluk, şemsiye ve çizme. <laughs> Bunlar çok güzel.
Çok güzel oldun Chelsea. Hadi bahçeye çıkalım. Chelsea, sen de şemsiyeni açsana.
Hayır, ben çamurda zıplayacağım. <laughs> Uy uy hop hop. <laughs>
Siz de yağmurda dışarıda oynamayı sever misiniz? Görüşürüz arkadaşlar.
Uy, uy, uy.